İyi akşamlar. Evet, daha önceden dikmiş olduğum sepetlerin e, sırasıyla tabii kombinleyerek e, kapaklarını yapıyorum. Bu kırmızıya yeşilli bir kapak yaptık. E, bu kırmızı ve gold aşkı olanlara özel. <laughs> E, yine bugün bu şekilde sepetler ayarladım, yine hazırladım. E, burada yine sepetlerimiz var. Bunlar hazır bir şekilde dikilmiş fiyonkları. Diğerlerinin fiyonklarının şu aradaki bağlarını henüz yapmadım. Onları bağlayacağım. Dikeceğim o şekilde. Öyle iğneyle tutturdum usulen. Dağınıklığımı göstereyim mi gene? <laughs> Siz çok sevdiniz. Evet. Ne yapayım? E, tek tek bunları al koy al koy yapamayacağım için bir ondan alıyorum, bir ondan, bir ondan, bir ondan. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi sıra buna geldi. Buna şu yeşilden yapacağım.